Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağız. Bir e, adı neydi? Ya konuş ya konuş. Zaten sinirliyim. Arkadaşlar şimdi biz bir Next video Next bir video
Konuş artık.
Next bir video çekiyorduk arkadaşlar. Ee, çok güzel vallahi ben Next'u çok güzel trollemiştim, tamam mı? Acayip güzel bir trolldü. Ama sizce ne oldu? Tabii ki de ses gelmemiş. Var ya bak, tam bu Minecraft böyle çok güzel videolar gelince arkadaşlar bir, bir gariplik oluyor. Ses gelmiyor, siyah ekran veriyor, hep bir şeyler oluyor. Çok sinirlendim için böyle bir video yaptım. Video atamamın sebebi de artık okullar başladı. Ee, bilgisayara çok fazla giremiyorum. Yani bu kadar. Şimdi bu videoyu da atacağız. Sonra bir video daha atarım belki bugün, belki atmam. Sinirim bozuk zaten şu an. Arkadaşlar yani bu kadardı benlik. İsterseniz like atın, isterseniz atmayın. Beğenmediyseniz dislike, beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.